Eyüp Sultan Camii'nin arka tarafındayım ve burada bir Mevlevi'nin mezar şahidesini sizlere okuyacağım. Hüvel Baki, taze taze müjdeler tahkik edüp evvel bu zat. Herkese sıhhatle tebşir eylemekti adeti. Azmedüp hacca denizden eyledi farzı eda. Kıldı hem surre eminiyle karadan avdeti. Konya'ya geldikte giydi sikke nesil pirden. Aferin derviş çaylak kaptı ali himmeti. Hırkayı başına çekmişti gelüp İstanbul'a, eyleyüp nakli havadis eylemekten nefreti. Aslı bu kadar alemin göçtük de tarihin oku, Hacı İbrahim dede etti Naima rihleti. Fi, fi yirmi bir Ramazan sene bin iki yüz yetmiş sekiz Ketebehu Rıfat Mısri.